Günaydın. Bugün sizlerle birlikte hazırlık yapacağız arkadaşlar. Dün Arife'ydi. Anneanneye gittik bayramlaşmaya falan. Dışarıda işlerim vardı. Oraya gittim. Valiz hazırlamam gerekiyordu. Hazırlayamadım. Bugün yapacağız onu. Bayramın birinci günü sabah saat şu an dört suları. Misafirimiz gelecek. Onlar gittikten sonra yola çıkacağız. O yüzden bu saatte kalktım. Valizimi halletmem lazım. Şöyle makyajım da akmış. Azıcık sildim ama geldiğimde eve migrenim tutmuştu. Çok kötüydü. Direkt üstümü değişip daha hiçbir şey yapmadan yattım. Hala bir hafif bir ağrım var. Şimdi kalkıp yüzümüzü bir yıkayalım. Sonra da valiz hazırlamaya başlayalım. Evet arkadaşlar, önce yatağımı bile açmadan üzerime sadece battaniye almış olup yattığım yatağımı topluyorum. Daha sonra da en hızlı bir şekilde valizi hazırlamaya başlayacağız. Biz bayram için Didim'e gidiyoruz. Son dakikaya kaldı benim valiz. Çünkü gerçekten boynumun, başımın tutması falan aksadı. Dışarıda işlerim vardı, onun için çıkmıştım. Dün Arefe'ydi. Oradan anneanneme geçtim. Bizimkiler de oradaydı. Bayramlaştık. Bayramda burada olmayacağımız için dışarıyı bir göstereyim. Hava hala karanlık. Gelin bakalım. Saat dört civarı, hatta dört buçuk falan oldu. Dışarıdaki havamız böyle. Bakın yansıma yapıyor zaten, karanlık. <coughs> Ay, düşecektim, halı kaydı. Şimdi şöyle yapacağız. En hızlı bir şekilde götüreceğim şeyleri ayarlayacağım. Hemen valize koyacağız. Öyle bir önceki valiz videomdaki gibi uzun uzun olmayacak arkadaşlar. Hemen hızlı ve pratik bir şekilde halletmem gerekiyor. Çünkü bayramın birinci günü bugün misafir gelecek. Onlar gelene kadar halletmem gerekiyor. Onlar gittikten sonra da çünkü yola çıkacağız.
Ben de üşüdüm neyse. Şu üstümü bir değiştireyim. Pijamalardan kurtulayım. Devam edelim. Geldim. Oh. Şimdi ev topuzumu da yapayım. Oh. Hoppa. Hop. Şimdi devam ki. Oy. Şöyle yapacağım. Hepsini dökeyim yatağın üstüne. Götüreceğim elbiselerden. Götüreceklerimi bir tarafa, götürmeyeceklerimi bir tarafa, götürmeyeceklerimi sonra direkt dolaba. Şimdi hatta götürmek istediğim her şeyi böyle valizin içine fırlatıp atacağım arkadaşlar. Yatağın üstüne koydum elbiseleri, kıyafetleri, bakın şöyle. Onları götüreceklerimi valizin içine koyacağım. Götürmeyeceklerimi yatağın üstüne kalacak. Daha sonra da hepsini yerleştireceğiz. Oh. Şöyle valizi de koydum şuraya. Oh, valizim şurada. Hop. Bir dakika burada. Haydi bakalım. Ay, masam o kadar dolu ki. O kadar. Şu masanın üstünü boşaltmak istiyorum biraz ya.
Ben bunu alıyorum. Ya aslında deneyip hazırlamak istedim. Ama vaktim yok. Of, bu burada kalsın. Henüz bu kadar zayıflamadım herhalde. Tamam, kilo verdik de bu kadar değil. Şurada. Şöyle bir şey. Of. Bir şey diyeceğim, ben çok zorlanıyorum ya. Böyle her şeyi sürekli götürüp getiresim var. Burada giydiğim şeyler de var. Orada giydiğim şeyler de var çünkü. Ben bu işin içinden nasıl çıkacağım bilmiyorum. Şu ayıklama işini ben bir halledeyim. Sonra valizin içine yerleştireyim sizlerle birlikte. Evet canlarım. Ben bütün götüreceğim şeyleri ayıkladım. Şimdi bayağı çok görünüyor. Şöyle valizi şuradan ay, çekeyim görüyor ama şöyle bir şey var. Şurada kıyafetler falan. Arkada iki sıra daha var. İki sıra götürüp orada bırakacağım kıyafetler, aldıklarım. Diğer sırada bu Mart ayında, hatta Nisan olacak artık, bir tık serin olur ihtimaliyle orada giyip geri getireceğim kıyafetlerim olacak. Şimdi şöyle, şunlar da orada kalmayacak. Bunları bu tarafa koyalım. Orada bırakacağım kıyafetleri. Diğer tarafa da giyip geri getireceklerimi koyalım. Böylelikle yerleşmiş olalım. Daha sonra da kozmetik götüreceğim şeyleri ayarlayacağım ve bilgisayar çantamı hazırlamam lazım. Ah, o sıra sığmadı öyle. Ya da alt tarafa orada kalacaklar olsun. Üstüne de giyip getireceklerimi.
Hop. Hop. Şöyle. Şunu şuraya sıkıştıralım. Şöyle dursun işte. Tamam. Şöyle evde giyeceğim bir eşofman takımı koydum. Pijama takımı zaten orada kalacak olan bir tane koymuştum. Havanın serin olma ihtimaline karşı kalın bir tayt alıyorum. Şu siviti en üste koyacağım kalın. Sivit bunu da. Tamam. İki tane kalın sivit aldım. <coughs> Yürüyüşe çıkarım diye spor kıyafetlerimi alıyorum. Şöyle. <coughs> Bir tane de bir kot ve bir triko body aldım. Bu kadar. Başka da bir şey yok. Evet canlar, şimdi alacağım kozmetik ürünlerimi, kitaplarım, bilgisayarım, hard diskim vesaire hepsini ne götüreceksem yatağımın üzerine ayarladım. Şimdi onları yerleştirelim. Daha sonra da artık alacağımız bir şey kalmıyor herhalde. Olursa da son dakika ben artık eklerim ve valiz hazırlama kısmını bitirelim. Şimdi sizi şöyle sabitliyorum. Ve ben hızlıca hepsini yerleştiriyorum. Şu Bluetooth kulaklığımı küçük cüzdanımın içine koydum. Orada dışarıda bir deneyeceğim bunu, bakalım. Olmadı satacağım vallahi. Bunu hallettik. Şöyle koydum. Kitapları da, bunları da orada bırakacağım. Yazın gittiğimde okumak için. Şu kitabı hemen kısa gösteriyorum. <laughs> Bana arkadaşım tavsiye etmişti, Burcu. Ona buradan kocaman sevgiler. Okuyacağım. Bakalım, merak ediyorum ben de.
Sizlerin de böyle okuyup beğendiğiniz, sevdiğiniz kitaplar varsa tavsiye ederseniz çok sevinirim. Ben kitap okumayı çok seviyorum. Hatta bir tane takipçim bana bir kitap önermişti. Onu okudum. Gerçekten de çok güzeldi. Daha önceden de o aklımdaydı zaten, listemdeydi. O da tekrar söyleyince dedim artık bir alıp okuyalım. Herkes bu kadar övüyor. Bunu ben nasıl... Çıkıyor mu bu? Bu sığmadı. Şimdi şöyle yapalım. Bunu sığdıramadık. Neden? Şimdi oldu. Bu çanta biraz küçük ya. Ama oldu gibi. Zorlamayalım bir saniye. Şöyle yapacağım. Şu kalın kitapları valize atacağım ya. Vallahi. Bakayım. Bir tane kalın burada dursun. Şu inceler de burada dursun. Tamam. Evet. Böyle yaptık. Hatta şu saç deodorant tarzı saç yağım, deodorantım, yüz yıkama jelim. Onları da bilgisayar çantasına atıyorum. Hatta dik koyayım, bunu atmasın. Başka da geri kalanını da makyaj çantasına atacağız, makyaj malzemelerini. Kitapları valize sıkıştıracağım. Bitti. Başka da bir şey yok. Başka da bir şey yok. Şimdi şunları şöyle gelişi güzel koyacağım. Çünkü birazdan bunları kullanacağım arkadaşlar. Ee, şöyle yapalım. Kalemleri şu ufak gözüme atayım. Tamam. Şunu da şuraya koyalım. Rujları da attım. Şunları da attım. Yeni, bir tane yeni makyaj çantası almam lazım düzgün bir şekilde. Ya istediğim gibi bir bulamadım. Bir bakıyorum ama. Şunları da attım. Şunları da. Hop. Dediğim gibi bunları daha sonra kullanacağım için şöyle inanın ki minimal ufacık küçücük takılar aldım. Çok bir takı takacağımı sanmıyorum. Ojeleri de bilgisayar çantasına koyayım. Evet. Hop. Ay çok ağır. Oh. Boynum ağrıyor. Bugün boynumu takmak istemedim. Çok rahat hareket edemiyorum boynumla. Valiz falan hazırlayamam diye. Ama ağrıttım boynumu. Tamam. Bunu da attık, bunu da attık, bunu da attık. Bunu da attık. Okey. Okey. Tamamız. Ay tamamız.
Oh, çantamın bu ağzı açık kalacak. Ee, babam şu an bayram namazına gitti. Havamız da aydınlandı arkadaşlar bu arada. Göstereyim mi? Bakın. Havamız aydınlandı. Saat şu an kaç bir bakayım. yedi yirmi sekiz. Maşallah. Devam edelim. Bu zaten elimde son dakika. Bilgisayar çantamı son dakika götüreceğim. Babam geldiğinde valizi vereceğim. Arabaya götürsün. Valiz hazırlama olayımız tamamdır arkadaşlar. Ha bu arada giderken giyeceğim kıyafetlerim burada. Bayram için ayırdığım kıyafetlerim burada. Birazdan zaten birlikte hazırlanacağız. Şimdilik ben gidiyorum. Hazırlanırken ilk defa bu kadar derli toplu hazırlandım. Şaka gibi ama ufaktan böyle masamın üstü, şifonyerimin olduğu yer falan dağınık. Ben oraları bir toparlayayım edeyim. Kahvaltı faslımızı falan yapalım, halledelim. Hazırlanırken tekrardan sizlerle birlikte hazırlanırız arkadaşlar. Evet canlar, geldim. Kahvaltımı ettim, duşumu da aldım. Şimdi hazırlanacağız. Bayram tatili dokuz gün olunca dedik ki bunu değerlendirelim. Yazlığa gidelim. Orada daha iyi geçiyor açıkçası. Bakalım. Bunun devamı olarak bayram vlogu çekeceğim. Bakalım bu bayram neler yapacağız orada. Yani İstanbul mu? Aydın dedim mi? Gerçekten Aydın dedim arkadaşlar. Yani orayı tercih ediyorum. Komple yerleşsek keşke. Şimdi çok böyle bıdı bıdı konuşup uzatmak istemiyorum. Hızlı bir şekilde makyajımı halledip hazırlanayım. Her şeyi dökeyim önüme. Hadi bakalım.
Ben hazırım. Evet, makyajımızı hallettik. Masamı toplayıp hazırlanayım. Her şeyi kaldırdık. Ay, her şey keşke böyle çok çabuk toplansa. Hemen şöyle fıt fıt attım. Bak. Hemen şöyle fıt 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 attım. Doldu. Şimdi tamam. Bu tamam. Ellerimi yıkayacağım. Geleceğim. Giyineceğim. Sizlerle bir bayramlaşırız. Sonra gidip bizimkilerle bayramlaşırız. Sonra da misafirlerimizi bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet canlarım. Saçım, makyajım, kıyafetimi de giydim. Ben hazırım. Açık mavi bir renk hırka giydim. İçimde askılım. Altına da bir lacivert pantolon ile kombin yaptım. Şimdi bizimkilerle ben bayramlaşmaya gideceğim. Size de şimdiden iyi bayramlar diliyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Biz misafirlerimiz geldikten sonra teyzemlere geçeceğiz. Onlarla bayramlaşıp tekrar eve geri gelip yol hazırlığımızı yapıp eşyaları arabaya yükleyeceğiz ve Didim'e doğru yola çıkacağız. Hadi ben şimdi bizimkilerle bayramlaşıp harçlıklarımı kapıp Geliyorum. Evet canlar, harçlıklarımı sağlam kopardım. Bu bayram bayağı karlıyım ben. Evet canlarım, şimdi mutfağımızı toparlayacağız. Daha sonra da hazırlanıp yola çıkacağız. Dedeme gitme programı iptal oldu. Şimdi mutfağımızı hızlı şekilde toparlayıp hazırlanıp yola çıkıyoruz. Son hız mutfağı toparlama işlemi arkadaşlar <laughs> devam ediyor. Şöyle yolluklarımızı da bir yandan hazırlıyoruz. Şöyle birini şu çantaya koyduk, pembe. Diğerini de şu siyah çantaya yerleştireceğiz. İşimiz bitince de hazırlanıp yola çıkacağız. Yolda görüşeceğiz sizlerle.